Evet, derin nefes alın. Şükürler olsun aldığım nefese. Şükürler olsun varlığıma. Bütün çalışma boyunca bizimle birlikte olması için Baş Melek Mikail'i davet ediyorum. Evrenin yüce bilgeliğinin kaynağından akan, evrenin en büyük sınırsız ve koşulsuz sevgisinin kaynağından akan evrenin en yüksek şifa enerjisine açıldık. Şifa enerjisini kabul edin. Şifa enerjisini kabul ettim deyin. Şu andan itibaren evrenin en yüksek şifa enerjisi size akmaya başladı. Başınızın üstünden ayak tabanınıza, ayak parmak uçlarınıza kadar akıp tekrar yukarıya çıkan bedeninizde hafif hissedeceksiniz. Derin nefes alın, göğsünüzü rahatlatın. Boynunuzu rahatlatın. Başınızın üstünden başlayın. Gözlerinize iniyor şimdi. Omuzlarınıza iniyor. Boğaz bölgenizde, ağzınızda ve boğaz bölgenizde ve göğsünüzde, tam göğsünüzün çatında, ortasında çok şefkatli ama güçlü bir akım hissedebilirsiniz. Şu anda hissedeceksiniz. Omuzlarınızdaki ve sırtınızdaki yükü alıyoruz. Bırakın sırtınızdaki yükleri, omuzlarınızdaki hiçbir şey taşımanıza gerek yok. Hiçbir şey bırakın. Oraya nefesinizi gönderin.
Şimdi daha aşağı iniyoruz. Hara dediğimiz bölgeye, tam göğsünüzün altıyla göbek deliğinizden biraz daha dört parmak aşağıda olan tam midenizin bulunduğu solar plexus bölgesi, prana ve apana'nın birleştiği, yeryüzü ve gökyüzü enerjilerinin birleştiği bölgeyi dengeye oturtuyoruz. İkisi birbiriyle barışıyorlar, yeryüzü ve gökyüzü ve burada sizin varlığınızda, sizin auranızda doğru akımda, doğru süreçte ve doğru frekansta olması gerektiği, sizin için en sağlıklı olan frekans boyutunda titreşmeye başlıyorlar. Ve böyle kalmasını talep ediyoruz. Şimdi buradan kuyruk sokumunuzun olduğu, kalçanızın, cinsel organınızın olduğu bölgeye geçiyoruz. Ve buradan bacaklarınıza kadar iniyoruz. Ayak parmaklarınıza. Ve buradan çıkan tortulu gri enerjiyi ayaklarınızdan çıkartıp tamamen bırakıyorsunuz. Ve buradan başınızın üstünden akan enerjiyi bütün bedeninizden bir kez daha geçiriyoruz. Ayaklarınızın ucundan yeryüzüne, magmaya kadar inen ve kendi enerjinizle birlikte magmanın etrafında dolaşıyoruz. Yere bağlanıyoruz sıkı sıkı. Başınız gökyüzünde, ayaklarınız sapasağlam yerde, yüreğiniz cennette. Oh. Şimdi sizi gökyüzünden inen iki tane melek kollarınızdan tutuyor ve yavaş yavaş yukarıya doğru, gökyüzüne doğru çıkıyorsunuz. Koruyucu meleğinizle birlikte, üç melek birlikte gökyüzüne, masmavi bir gökyüzüne çıkıyorsunuz. Güneş hemen orada duruyor. Ve yavaş yavaş ilerliyorsunuz. Artık atmosferin dışındasınız. Uzay boşluğundasınız. Etrafınızda şıkır şıkır yanıp sönen yıldızlar, gezegenler. Muhteşem bir yolculuk yapıyorsunuz meleklerle. Ve bir kapı daha açılıyor burada.
Derin bir nefes alın. Burası bir kristal asansör. İki melek ve kendi meleğiniz bu asansöre biniyorsunuz. Bu kristal asansörle yukarıya doğru çıkıyorsunuz. Çıkıyorsunuz, çıkıyorsunuz. Ve kapı açılıyor. Burası meleklerin olduğu bir yer. Burası meleklerin pembe odası. İlk girdiğiniz oda uçuk pembe, bazen mavi, pırıl pırıl parlayan, yumuşacık, şefkat dolu, muhteşem şifa enerjisiyle dolu, harika bambaşka bir boyuttayız şu anda. O yüreğinizdeki, sırtınızdaki ve düşüncelerinizdeki kaygıyı almak için sizi buraya taşıdık. Şimdi derin bir nefes alın ve meleklerin varlığını hissedin. Meleklerin etrafınızdaki varlıklarını hissedin, size dokunuşlarını, enerjisini, verdikleri şifayı, yüreğinizden aldığı ağırlıklarınızı, bütün bunları hissedin. Şimdi odanın ışığı beyaza dönüştü. Mavimsi beyaz, pırıl pırıl, pırıldayan, şıkırdayan melek tozları etrafınızda. Onları siz nasıl istiyorsanız öyle göreceksiniz veya onlar size nasıl görünmek istiyorlarsa öyle görünecekler. Size söylemek istediği şeyleri dinleyin. Melekleri dinleyin. Melekleri duyabilmeniz için bir süre müziği kapattım. Ve şimdi artık etrafınıza bir kez daha bakın. Melekler sizi etrafınızda ve her zaman etrafınızda. Bunu şu anda hissedeceksiniz her zaman.
Dilediğiniz anda yanınızdalar. Şimdi artık burayı terk etme zamanı. Onlara teşekkür ediyoruz. Verdikleri şifaya, gösterdikleri ilgiye ve özene teşekkür ederiz. İki melek ve kendi meleğiniz birlikte kristal asansöre biniyoruz. Yavaş yavaş aşağı iniyoruz. Asansörün kapısı açılıyor. Gene uzay boşluğundayız. Pırıl pırıl gezegenler, şıkır şıkır yıldızlar. Meleklerle beraber uçarak kendi gezegenimiz olan bu muhteşem güzel mavi bilyeye geri dönüyoruz. Denizlerle kaplı, tıpkı bize benzeyen %80'i su olan bu güzeller güzeli eşsiz gezegenimize geri dönüyoruz. Ona bir kez bakın, yüreğinizden bu yeryüzünü kucaklayın. Bütün üstünde barındırdığı varlıkları kucaklayın sevginizle. Siz melek katından geliyorsunuz şu anda. Oradan taşıdığınız bu muhteşem sevgi ve şefkatle bu yeryüzünü kucaklayın. Yavaş yavaş atmosferden içeriye giriyoruz. Ve ben yavaş yavaş geriye doğru sayacağım. 3, 2 ve 1. Tekrar buraya geri dönebilirsiniz.